Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Doğal gaz müjdesi panikletti, Türkiye'nin başka bir amacı var. Başkan Erdoğan'ın dün verdiği Karadeniz'deki doğal gaz müjdesi ilk olarak Yunanistan'da yankılandı. Yunan basını haberde gaz rezervlerinin bir trilyon dolara karşılık geldiğini söylemenin yanı sıra Başkan Erdoğan'ın sözlerine atıf yaparak Türkiye'nin amacına dikkat çekti. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan büyük bir müjde verdi. Erdoğan, milletimizle yeni bir müjdeyi daha paylaşmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Fatih sondaj gemimiz, Çaycuma, bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğal gaz rezervini keşfetti açıklamalarında bulundu. Başkan Erdoğan'ın açıklamaları ve yeni yapılan keşif dünya basınının da oldukça ilgisini çekti. Bloomberg, Başkan Erdoğan'ın açıklamalarını dikkate alarak doğal gaz rezervinin tahmin edilenden çok daha büyük olduğuna dikkat çekti. Başkan Erdoğan'ın müjdesi dünyanın ilgisini çekerken, haber ilk Yunanistan'da yankılandı. Yunanistan gazetesi Tani, Türkiye'nin rezerv haberinden daha çok amaca odaklandı. Gazetenin önem verdiği açıklamalar Başkan Erdoğan'ın, Doğu ile Batı'yı sadece İstanbul ve Çanakkale'deki köprülerimizde değil, enerji köprülerimizde de birbirine bağlayacağız, sözleriydi. Katimerini ise Türkiye'nin günlük petrol üretiminin seksen bin varile ulaştığını, hedefin ise önümüzdeki günlerde yüz bin varil olduğuna vurgu yaptı. Katimerini Başkan Erdoğan'ın, Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgaz, uluslararası piyasalarda bugünün oranlarıyla bir trilyon dolar değerinde. Yeni keşfimiz benzer keşiflere de kapı aralayacak. En kısa sürede yeni sondajlara başlayacağız, sözlerine yer verdi. C N N Yunanistan'da da Türkiye'nin rezerv haberi geniş yankı buldu. Doğal gaz rezervinin toplam yedi yüz on milyar metreküp olduğuna ve ticari karşılığının da bir trilyon olduğuna dikkat çekildi.